Herkese selam. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte airfryer'da peynirli sigara böreği yapacağız. Peynirli sigara böreğini dilerseniz akşam beş çaylarında, dilerseniz kahvaltılarda ve dilerseniz ara sıcaklarda servis edebilirsiniz. Peynirli sigara böreği için gerekli olan malzemeler nelerdir?
iki adet böreklik yufka, yüz elli gram kadar beyaz peynir veya lor peynir.
Arkadaşlar eğer peyniriniz tuzlu ise ekstra tuz ilave etmeyin. Peynirinizin tuzu az ise yarım çay kaşığı tuz ekleyebilirsiniz.
on altı on yedi dal ince ince doğranmış maydanoz. Arkadaşlar bu arada böreğimizin üzeri için yumurta sürmeyeceğiz. Sadece böreğimizin üzerine sosunu süreceğiz. Böreğimizin sosu için gerekli olan malzemeler: yarım su bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ. Son olarak böreğimizin üzeri için bir yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı susam.
Sigara böreğimiz için gerekli olan tüm malzemeler bu kadardı. Şimdi isterseniz hep birlikte böreğimizin yapım aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, tezgahınızın kuru olduğundan emin olduktan sonra yufkanızı tezgaha alın ve yufkamızı açalım. Daha sonra yufkamızı şu şekilde ikiye katlıyoruz. Daha sonra tekrar katlıyoruz. Son bir kez bir kere daha katlıyoruz. Bu katların eşit olduğundan emin olun. Daha sonra yufkamızın uç kısmını şu şekilde kesiyoruz. Ve yufkamızı ortadan kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Yufkalarımı eşit şekilde kestikten sonra şimdi böreğimin sosunu hazırlayacağım. Sıvı yağımı ekliyorum. Yoğurdumu ekliyorum. Ve sütümü ekliyorum. Şimdi tüm malzemelerin özleşmesi için sosumu güzelce karıştırıyorum.
Sosumu güzelce karıştırdıktan sonra bir kenara alıyorum ve şimdi peynirimin içerisine ince ince doğramış olduğum maydanozlarımı ekliyorum. Peynirimin tuzu az olduğu için iç harcımın içerisine bir miktar tuz ekliyorum. Arkadaşlar sizin kullandığınız peynir az yağlı veya yağsız bir peynirse bu aşamada üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyebilirsiniz.
Daha sonra tüm malzemeleri özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Eğer siz lor peyniri kullandıysanız sadece karıştırmanız yeterli. Ben normal beyaz peynir kullandığım için peynirimi ezerek maydanozlarla özleşmesini sağlayacağım.
Evet arkadaşlar, peynirimi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra şimdi sigara böreklerimizi sarmaya geçebiliriz. Kesmiş olduğum yufkamı şu şekilde alıyorum. Yufkamın üzerine sosumdan eşit bir şekilde sürüyorum. Böreğimin iç harcından yufkamın üzerine eşit bir şekilde ekliyorum. Şimdi peynirimi yufkamın içerisine eşit bir şekilde ekledikten sonra yanlarını şu şekilde kapatarak sarmaya devam ediyorum.
Böreğimin uç kısmına sürdüğüm sos az gelmiş. O yüzden sosumdan azıcık batıracağım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sigara böreklerimin tamamını airfryer'ımın pişirme haznesine aldım. Şimdi böreklerimin üzerine sosumdan eşit bir şekilde sırasıyla sürüyorum. Şimdi son olarak böreklerimin üzerine çörek otu ve susam ekleyeceğim. Şimdi böreklerimi pişirmek için airfryer'ımın pişirme sepetini kapatıyorum. Derece olarak iki yüz derece, süre olarak on beş dakikaya ayarlıyorum. Arkadaşlar kontrollü olarak pişirelim. Ve pişirmek için süreyi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sigara böreklerim gayet güzel pişmiş gözüküyor.
Sunum testinden herkese merhaba. Görmüş olduğunuz gibi peynirli sigara böreklerim şu an sunuma hazır. Ben böreklerimi airfryer'da iki yüz derecede on on beş dakika arasında pişirdim.
Öncelik olarak böreklerimi iki yüz derece on dakikaya ayarlamıştım. Fakat üzeri yeteri kadar kızarmamıştı. Kontrollü olarak pişirmek için beş dakika daha süre ekledim. Sizin de böreklerinizi kontrollü olarak pişirmenizi öneririm. Yapımı oldukça kolay. Çocuklarınız için bir o kadar da besleyici bir tarif. Airfryer'da peynirli sigara böreği tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil simgesine tıklayarak bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu sayede yüklemiş olduğum yeni tariflerden ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.